Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Brawl Stars'a nasıl e, neydi lan onun adı? Pro olunur onu göstereceğim. E, videomuza geçmeden önce sağ alttaki kanala abone ol, yani yazısından kanalıma abone olabilirsiniz. Sol aşağıda değil mi? Öyle oluyor. Beğeni butonuna tıklayarak beni mutlu etmiş, etmiş olursunuz. Yorumlara da yorum kısmınızı bırakmayı unutmayın, yani ifadenizi. Ne, ne gibi bir şey istiyorsunuz söylemeyi unutmayın. Sen yürü git. <laughs> Şimdi size kaç temel, iki temel mi desem şimdi? İki temel şu an galiba. Sayamam şimdi. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar kendi karakterlerinizi haritalarınıza göre yapacaksınız. Mesela e, bolluk ve kıtlık. İlk önce buradan şu iyi butonundan tıklayıp bakıyorsunuz. Burada ne gider? Kim neler alıyorsa bak, bir yer oynuyorsunuz, yenileceksiniz. yüzde yüz yenilirsiniz ya da yenilmezsiniz. Onlar size kalmış, oynayışınıza kalmış. Onların tam tersini yapacağım. Mesela adam full yakın mı alıyor? Sen de atıyorum adam El Primo aldı. El Primo aldı. Sen de gideceksin, B alacaksın ya da B alacaksın, Piper alacaksın. Ee, böyle vesaire vesaire ya da sekiz bit gibi şeyleri alacaksın. Böyle böyle şey kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer temelimize. Diğer temelimiz şu arkadaşlar. Mortis'inizi alıyorsunuz. Kupa kasmak için bu. Kupa kasmak yani pro değildir bu. Pro'dan biraz çıktık. Ee, mesela ne oynayalım? Hazine avına giriş yapalım. Şöyle ilk önce çıkma vakti geldi. Şöyle başlayalım. Kutu kırmanıza hiç gerek yok. Hep böyle kaçacaksınız abi. Şöyle kaç. Yani iki tane kutu alırsanız garantiniz olmuş olur. Ama tabii ki isterseniz, istemezseniz de almazsınız. Bu kadar da basit. Ben şöyle geçeyim şuraya. At at sen oraya at. Şöyle böyle burada saklanıyorsunuz. Size şimdi adamın önünde göstereyim. Böyle de çalıp kaçabilirsiniz. Çok yararlı bir şey oluyor Mortis'iniz eğer varsa. Şimdi buradan hemen çıkalım ve diğer bir aşamamıza, aşamamıza geçelim. Abi niye konuşuyorum? Arkadaşlar diğer bir maçımız ise, diğer bir aşamamız ise El Primo'yu alacaksınız abi. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Şimdi El Primo'muzu alıyoruz ve buradan bir harita seçiyoruz. Ama tabii ki yakın savaş haritası. Mağara arası mesela. Bunu alıyorsunuz. Tamam aynen. Ama ben aynen böyle tamam. <laughs> Tamam her şey aynı. Vallahi hepsi. Tamam. Şöyle yanın bak kutu dolu, hep kutu alacaksınız ve ultinizi bayağı bir kasacaksınız. Şöyle tak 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 tak. Gel beni al.
Bak görüyorsunuz geliyor. Ondan ulti fena kasacağım. Bak izle. Hop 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 hop. Sen nereye gidiyorsun? Sen kurtulamazsın da. Şimdik şöyle ultinizi doldurup saklanacaksınız. Şimdi ben ortaya geçeyim. Şöyle. Dındır dındır. Ağzımızda animasyon dıttırız. Buradan tek yapacağınız şey oturmak. Böyle. Abi bir adam yaklaşırsa içinden de geçebilirsiniz. Bak adam gelecek, ben bunu yırtacağım. Yani yırtmam gerek. Hayırdır lan? Tabi yırtabilirsek, galiba yırtamayacağız. Yırttık tamam. Ama bayağı bir az canımı bıraktı. üç bin can ne A Q? Allah. Ananı adam yedi tane Rıza baba. Kaç topuk. Şöyle saklan. Oğlum adam geliyor lan. yedi nereden buldun oğlum? Ben de adam düşüktür diye. Ya bak kaşınma. Abi adam hemen direktmen ultiyi dolduruyor. Rıza baba ben nasıl doldurayım? Bak bak bak. Pezevenge bak sen. Senin içinden geçmeyi ben iyi bilirim. Hoppa, hoppa lan gülü gülü gülü. Bak iki Allah belanı. Abi tabi ultinizi dolduracaksınız. Gördüğünüz gibi pusacaksınız. Taktik maktik bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlık. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek oldu. Kanalıma abone olursanız <laughs> destek olmuş olursunuz. Ve çok mutlu olurum. Yani başka bir şey yapamam. Kusura bakmayın, elimden bir şey gelmiyor. Yani teşekkür ederim. Teşekkür ederim be abi. Teşekkür ederim. Evet teşekkür et. Abi kanka. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.